Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğününden yepyeni muhteşem geciken fotoğrafları getirdim. Düğünden akrabalarıyla birlikte çekilen muhteşem fotoğraflar şimdi yayınlandı. Ben de bu fotoğrafları sizler için anında paylaşmak istedim. Yeni yayınlanan fotoğrafları akrabalarıyla birlikte muhteşem kareleri sizler için paylaşıyorum. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun düğününden İtalya'dan muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinin düğününden yepyeni kareler ve muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.